Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Bu videomuzda S E C'ten önemli bir açıklama, önemli bir uyarı geldi. Buna değineceğiz. Bitcoin'in geleceği ne olacak? Bitcoin'de hangi yönde bir ilerleme kaydediliyor? Bitcoin'de yatırımcılar nasıl pozisyon almış? Buna bakacağız. Yine küçük yatırım ve küçük bir bütçe ile on x kazandırabilecek trend altcoin'ler var. Onlara bakacağız. Ve aynı zamanda Ethereum'u, D O T'u, A D A'yı, Sol'u ve AVAX'ı da ayrıca analiz yapacağız. Genel olarak piyasalara baktığımızda Bitcoin'de yön tekrar yukarı yönlü yöneldi ve altcoin'ler de buna bağlı olarak güzel primleniyor. Ve baktığımızda Bitcoin'de trend yüzde seksen bir seviyesinde, yine Ethereum'da yüzde yetmiş dokuz seviyesinde yeşil, A D A'da kısmi bir satış söz konusu ve B N B'de de yüzde yetmiş beş seviyesinde yeşil bölgede bulunuyoruz. Şöyle tümüne birlikte bakalım genel durum nasıl? Evet, genel duruma baktığımızda ortamın yeşillendiğini gözlemlemekteyiz. Dünkü sert hareketler sonrasında kripto paralarda bir toparlanma söz konusu. Bitcoin'de korku endeksi yüzde otuz seviyesinde, henüz korku geçmiş değil. Ve haberlerimize bakalım. S E C Başkanı Gensler'den önemli açıklama geldi. Senato'da konuştu. Gensler'in konuşmasında öne çıkan en önemli olgu A B D mevcut sisteminin kripto paralar yönünde eksik kaldığı ve bu yönde yeterli hazırlık yapmadığı, yeterli birikime sahip olmadığı, bu gerçekten çok çok çarpıcı bir önerme. Gensler Senato'ya yaptığı sunumda şunu söyledi. Kripto para piyasası ihraç, ticaret veya borç verme konusunda yeterli yatırımcı korumasına sahip değiliz. Şu anki görünüm menkul kıymetler yasaları yürürlüğe girmeden önce var olan vahşi batı gibi bu varlık sınıfı belirli uygulamalarda dolandırıcılık ve kötüye kullanmalarla dolu, daha iyisini yapabiliriz. Evet, vahşi batı gibi. Gensler'in bu yakıştırması çok ilginç. Vahşi batı gibiyiz diyor. Yani vahşi batıdan kastı belirsizlik, kaos ve mevcut bir çerçevenin olmadığını söylüyor. Bu yönüyle Gensler'in tespiti oldukça ilginç. Ben burada Gensler'in yaklaşımında şunu görüyorum. Amerika'daki mevcut müesses nizamın kripto paraları anlamadığını aslında dile getiriyor. Burada geride kaldıklarını da itiraf ediyor. Kripto para ekosistemini de suçlamaktan geri kalmadı. Kripto para ekosisteminde büyük dolandırıcılıklar olduğunu ve bir an önce düzenlemelerin getirilmesi gerektiğini de sözlerine ekledi.
Bitcoin'e baktığımızda gerek göstergeler gerekse temel anlamda Bitcoin'de yukarı yönlü büyük bir ivme söz konusu. Özellikle Bitcoin'deki son düşüş sonrasında yeni veriler Bitcoin satıcılarının tükendiğini ve bu hafta zararına satış yaptıklarını doğruladı. Yani bu yönde ayılar artık tükenmiş durumda. Önümüzdeki dönemde artık Bitcoin'in önü açık görünüyor. Hem burada teknik anlamda durum böyle. Piyasada önümüzdeki dönemde çok makro, çok büyük bir F U D haber gelmedikçe genel anlamda Bitcoin ve altcoin'lerde yönün yukarı doğru olacağını düşünüyorum. Kripto para ekosistemine toplu şekilde baktığımızda Tether dominasyonu üç otuz yedi seviyesini geçemedi ve tekrar düşüşe geçti. Tether dominasyonunun düşmesi kripto para ekosistemine para girişi anlamına geliyor. Bitcoin'in dominansında yükseliş var ve burada Bitcoin'de de güzel bir yükseliş söz konusu. yüzde dördün üzerinde bir toparlanma var. Total para girişi de dünkü ciddi düşüşten sonra toparlanma eğiliminde ve burada iki nokta on iki trilyon dolar seviyesini aşmış durumda. Total ikiye yani altcoin'lerdeki para miktarında da bir nokta yirmi dört trilyon dolar seviyesine varmış durumdayız. Burada da güzel bir toparlanma söz konusu. Tabii biraz piyasayı Bitcoin domine ediyor. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de şu mavi çizgi yirmi bir günlük hareketli ortalama, sarı çizgi ise elli günlük hareketli ortalama. Bu önemli bir grafik arkadaşlar. Önemi de şundan kaynaklanıyor. Bitcoin sarı çizginin üzerine kendisini attıktan sonra uzun süre yükselmişti ve burada on bin seviyesini aştıktan sonra Bitcoin altmış dört bin seviyesine kadar gelmişti. Sonrasında bu elli günlük hareketli ortalamayı elli altı bin seviyesinde kırmıştı. Bir düştü, tekrar yükseldi ve yeniden elli altı bin seviyesini aşağı doğru kırdı ve Bitcoin'de uzun bir düşüş süreci gördük. Bitcoin tekrar elli günlük hareketli ortalamanın üstüne çıktı ki tam da otuz dört bin seviyesiydi. Burayı sık sık söylemiştim. otuz dört bin seviyesi önemli. otuz dört bin seviyesi aşıldıktan sonra bize elli bin seviyesi gözüküyor demiştik ve bu seviyeye geldik. Bitcoin'de yeniden bir düzeltme yaşadık ve yeniden geldi elli günlük hareketli ortalama sınırına ve buradan yeni bir tepki oluştuğunu gözlemliyoruz. Bu tepkinin benim kanaatimce Bitcoin'i tekrar elli bin seviyesinin üstüne taşıyabileceğini gösteriyor. Ancak burada elli günlük hareketli ortalama önemli arkadaşlar. Bunun altında günlük kapanış yapmaması gerekiyor. Günlük kapanış yapsa da bunun uzun süre kalmaması gerekiyor. Uzun süreden kastım iki günden fazla elli günlük hareketli ortalamanın altında Bitcoin'in kalmaması gerekiyor. Baktığımızda burada kırk iki bin altı yüz otuz dokuz seviyesi önemli bir destek. Yukarıda ise arkadaşlar kırk altı bin dokuz yüz seviyesi var. Bu seviyenin yukarı doğru aşılımı ile yeniden elli bir bin atağa geleceğini düşünüyorum Bitcoin tarafında. elli bir bin seviyesinin aşılması ve burada haftalık kapanış sonrasında önümüzde elli yedi bin seviyesi bulunuyor günlük grafik üzerinde. Genel anlamda Bitcoin'deki sert düşüş sonrası iyi bir toparlanma olduğunu gözlemliyorum.
Günlük grafik üzerinde Ethereum'a baktığımızda şu yükselen trend söz konusu. Bu önemli bir trend. Ethereum'un tekrar kendisini bu yükselen trend üzerine attığını gözlemliyoruz. Ve bu yükselen trend üzerinde arkadaşlar son çıkış itibariyle burada günlük kapanış gelmedi. Bu yükselen trendin kırılımı ve burada günlük kapanış yapması Ethereum'da sıkıntıyı artırır. Ve bu yükselen trendin destek seviyesi üç bin iki yüz seviyesi Ethereum'da önemli bir destek. Yukarıda üç bin üç yüz elli dokuz direnci var. An itibariyle bu seviye aşılmış ve bu seviye Fibo sıfır altmış bir seviyesine denk geliyor. Ethereum'da diğer seviye ise arkadaşlar Fibo sıfır altmış sekiz seviyesi. Ethereum'da diğer direnç ise üç bin sekiz yüz seviyesi. Bu seviyenin aşılımı ile yeniden beş bin seviyesine doğru ataklar gözlemleyebiliriz. Ve burada şu görmüş olduğunuz düşen trend söz konusu. Bu düşen trendin de aşılmasıyla Ethereum'da yeni beş bin atakları görebiliriz önümüzdeki dönemde. Biraz daha ayrıntılı bakalım dört saatlik grafikte şöyle düşen kanal içerisinde aşağı yönlü hareket sürüyordu ve bu düşen kanalın üst bölgesi ki bu da düşen trend çizgisi olarak kabul edilebilir. Bu seviyenin yukarı doğru aşıldığını gözlemliyoruz. Yani Ethereum düşen trendi kırmış durumda ve burada yirmi bir günlük hareketli ortalamanın üstüne attı kendisini dört saatlik grafikte. Yukarıda elli günlük hareketli ortalama var. Oraya da baktığımızda üç bin dört yüz otuz seviyesinden geçiyor. Bu seviyenin yukarı doğru kırılımı ve dört saatlik kapanış sonrasında Ethereum'dan yeniden bir dört bin atağa başlayabilir. Ethereum'da üç bin üç yüz yirmi dokuz seviyesi destek, yukarıda ise üç bin dört yüz altmış üç seviyesi direnç bölgesi olarak görülüyor. Yine Ethereum'da daha önceki zirve bölgemizde arkadaşlar dört bin üç yüz altmışlı seviyeler. İşte günlük grafikte de görüldüğü gibi bu seviyenin yukarı doğru aşılması ile şuradaki çanak seviyesi tamamlanacak ve Ve şöyle bir çanağımız oluşacak. Bu çanağın hedefini önümüzdeki dönemde önüne koyacak. Şöyle buraya baktığımızda arkadaşlar üstüne koyalım. Bizi nereye taşıyacak Ethereum? Klonlayalım. Üstüne koyduğumuzda, yani tam şu zirve seviyesine koyduğumuzda Ethereum bizi arkadaşlar yedi bin seviyesine götürecek. Yani burada dört bin üç yüz seksen altı seviyesinin aşılması ile Ethereum'da yön yedi bin seviyesine doğru, hedef yedi bin seviyesine doğru olacaktır. Polkadot yani D O T'a bakalım. D O T da şu kanal dahilinde yukarı yönlü hareket sürüyor. Desteğimiz otuz dört nokta yetmiş beş seviyesi, direncimiz ise ilk direncimiz kırk bir nokta otuz dokuz seviyesi. Burada D O T daha önceki zirvesi olan kırk dokuz seksen dört seviyesini yukarı doğru açtıktan sonra yukarı yönlü hareketini ve ivmesini artırarak altmış seviyesini hedefleyecektir.
Adaya baktığımızda daha önceki zirvesi olan iki kırk yedi seviyesini yukarı doğru aşmıştı ve buradaki çanağını tamamlamıştı. Sonrasında bir düzeltme gördük. Burada adanın kendisini tekrar iki kırk yedi seviyesinin üstüne, yani daha önceki zirvenin üstüne atması gerekiyor ve burada günlük kapanışlar görmemiz gerekiyor. Bu seviye yukarı doğru aşılmadıkça satış baskısı biraz daha devam edebilir ve burada iki on beş desteğine doğru geri çekilmeler yaşayabiliriz. Bu seviye üstünde kaldıkça adadaki çanak hedefi üç doksan dört seviyesi olacaktır. Sola bakalım. Sol altmış beş seviyesini yukarı doğru açtıktan sonra yüzde iki yüz yirmi beş oranında primlendi ve iki yüz on altı seviyesine kadar ulaştı. Bu seviyeye geldikten sonra solda düzeltme oluşmaya başladı. Bu düzeltme yüzde elli oranına kadar oluşabilir ki baktığımızda yüzde elli seviyesi de bizi yaklaşık olarak yüz onlu seviyelere getiriyor. Burada solda yüz onlu seviyelere kadar düşüş görebiliriz. Tabii ki neye bağlı olarak bu düşüşü görebiliriz? Şuradaki düşen trend çizgisi önemli. Bu düşen trend aşağı yönlü devam ettikçe görmüş olduğunuz gibi zikzaklı hareketlerini yaparak burada yüz onlu seviyelere kadar bir düzeltme görebiliriz. Şayet bu düşen trend çizgisi yukarı doğru aşılırsa yeniden yüz seksen yedi seviyesine doğru ataklar görebiliriz. yüz seksen yedi seviyesi aşılırsa burada solda ön açık ve sol daha önceki söylemiş olduğumuz üç yüzlü ve dört yüzlü hedeflerine doğru gidecektir. AVAX'da daha önceki altmış zirvesini yukarı doğru açtı. Burayı açtıktan sonra altmış dört seviyesine kadar güzel bir çıkış yakaladı. Şuradaki yükselen trend çizgisi aşağı doğru kırıldı. AVAX'ta da bir satış baskısı söz konusu. Genel anlamda piyasada bunlar ADA olsun, AVAX olsun çok güzel primlendi. Bu yönüyle de arkadaşlar buradaki primde bir miktar satış söz konusu, yani bir düzeltme söz konusu. Daha az giden ve daha dikkat çekici projelere yönelik ataklar başlayacaktır. Özellikle yeni çıkışta bu çok gidenlerin biraz daha temkinli gideceğini ve en azından düzeltmeleri tamamladıktan sonra yukarı yönlü hareket edeceğini düşünüyorum. Bu yönüyle söylemiş olduğum trend seviyeleri yukarı doğru aşılmadan AVAX ve solda kalmamız çok mantıklı gözükmüyor. Şurada da düşen trend söz konusu. Burada da düzeltme var. AVAX'a baktığımızda yaklaşık olarak o da tepeden sonra yüzde yirmi bir düzeltme yapmış durumda. Ne kadar çıkmıştı? Şuradan baktığımızda totalde arkadaşlar yüzde yüz oranında artmıştı. yüzde yüz oranında artışı düzeltmesi o da yüzde yirmi beş seviyesine denk geliyor. Burada da arkadaşlar kırk sekiz seviyesi AVAX'ta önemli bir destek noktası olarak görülüyor.
Gelelim portföyümüzün küçük bir bölümü ile on x kazandırabilecek trend altcoin'ler ki bunlar benim de dikkatimi çekiyor. GameFi, oyun odaklı tokenlar, kripto para ekosisteminde gittikçe popülerleşiyor. Daha önceki örnekleri A X S, Mana, Sand gibi yapılar çok iyi kazandırmıştı ki daha da kazandırır. O K X kripto para borsası bunun bilincinde ve bu alana ağırlık veriyor. Benim düşüncem şu ki web tabanlı oyunlar gittikçe yaygınlaşıyor. Bu oyunlarda inanılmaz paralar dönüyor. Oyuncular ve kullanıcılar interaktif olarak oyunlarda para harcıyor veya para kazanıyor. Yani hem eğlence hem de iş sahası olmuş durumda oyun sektörü. İşte bunların tokenları da buna paralel ilerleyen dönemde çok iyi gelirler, kazançlar getirecektir, getirebilir. Dediğim gibi O K X borsası bunu iyi fark eden ve bu alanı iyi gören borsalardan biri. Burada arkadaşlar O K X borsasında piyasalar bölümüne giriyoruz. Piyasalar bölümüne girdikten sonra şurada GameFi bölgesi var. GameFi'ye tıkladığımızda burada GameFi tokenları karşımıza çıkıyor. Zaten popülerliğe göre burada sıraladım, piyasa değerine göre sıraladım. A X S, Enjin, Mana, Y G G, Sand, Ilibum, S L P, W N G G, R E V, G H S T, D E P ve G G C O K X borsasında listelenmiş oyun tokenları içerisinde yer alıyor. Zaten Mana'yı hepiniz biliyorsunuz. Enjin'i iyi biliyorsunuz. Çok iyi kazandırdı. A X S iyi kazandırdı. Yine Sand iyi kazandırdı. Şu alttaki projelerde önümüzdeki dönemde önü açık projeler. Bunlar da ilerleyen dönemde ciddi kazançlar getirebilirler. Ben bu oyun tokenları içerisinde kendime bir sepet yaptım. Ama sepetin içerisinde özellikle Enjin'i, Mana'yı oranını biraz yüksek tuttum. Benim dikkatimi çeken burada özellikle Y G G token var. Buna biraz daha ağırlık verdim. Y G G sanal dünyadaki N F T tokenlarına yatırım yapan bir organizasyondur. Kuruluşun amacı dünyadaki en büyük sanal ekosistemini geliştirerek faydayı en üst düzeye çıkarmaktır. Ve bu gelirler de Y G G'yi stake edenler arasında paylaştırılıyor. O K X borsası önümüzdeki dönemde de bu oyun tokenlarında sergilemeye devam edecek. Bu işe çok önem veriyor. Bakalım önümüzdeki dönemde karşımıza hangi projeler çıkıyor. Bu tokenlar borsada sergilenmeden önce ön satışta arkadaşlar talep oluşturup alırsanız çok güzel fırsatlar, çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Örneğin Y G G'ye bakalım. Y G G O K X'te sergilendiği zaman bir seviyesinde bulunuyordu.
Ve ön satışta da arkadaşlar bunun altında satış yapılmıştı ve borsada sergilendikten sonra yaklaşık on x gitti ve on bir seviyesine ulaştı. Baktığımızda Y G G'de şöyle güzel bir düzeltme oldu. Düzeltme sonrası dört seviyesine kadar geriledi. Yani yüzde elli düzeltmesini tamamladı. Bu yönüyle yeni bir trend, yeni bir yukarı yönlü hareket başlayabilir. Şuradaki düşen trend kırılımının oluştuğunu gözlemliyoruz. Bu düşen trend kırılımı ile yukarı yönlü harekette ilk hedef yedi yirmi bir seviyesi olacaktır. Sonraki hedef ise arkadaşlar sekiz seksen sekiz seviyesi olacaktır G G G token'da. Evet arkadaşlar, yatırımda her zaman çeşitlilik kazandırır. Bu yönüyle önümüzdeki dönemde ve günümüzde de trend olan bu oyun tokenlarının önemli kazançlar oluşturacağını düşünüyorum. O K X borsasına kayıt olmak için videonun altındaki link üzerinden O K X borsasına kayıt olabilirsiniz. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, dostlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Henüz kanalımıza abone değilseniz abone de olabilirsiniz ve bildirim zilini açmanız videolardan erken haberdar olmanızı sağlayacaktır. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda dünya ve Türkiye'den önemli gelişmeleri, çeşitli yatırım araçları hakkında teknik ve temel analizleri paylaşıyoruz. Doğru ve kazançlı yatırım için çok sayıda veriyi analiz ediyoruz. Farklı bakış açısı, doğru karar ve kazanç için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, yatırımda doğru karar kazandırır. Doğru karar için doğru haber, seçilmiş bilgi, güçlü veriler, özgür bakış ve iyi bir teknik analiz gereklidir.